Evet canlar, kazanım yirmi ikideyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Bakın A B'nin alt kümesi, B de C'nin alt kümesiymiş. Yani bunlar iç içe geçmiş kümeler. Bunların en büyüğü C, en küçüğü de A kümesiymiş. Şimdi beş tane burada ifademiz var. Kesinlik soruyor canlar. Alt küme kavramında birleşim ve kesişim durumlarını tanımlamıştık. Hatta birleşimde büyük olan kümeyi çıkartacaktık. Yani sonuç o çıkacaktı. Kesişimde de küçük olan küme çıkacaktı. Şimdi bakın, kesişim işlemi verilmiş. A ile B kesiştiğinde A çıkar diyor. Evet, burada en küçük küme A olduğu için kesişimde de en küçük çıkacağı için A kümesi doğrudur. Ee, B ile C'yi birleştirdiğimizde birleşimde de ama alt küme mantıklarında canlar. Alt küme mantığında bunları kullanabiliyoruz. B ve C'yi birleştirdiğimizde C en büyük olduğu için birleşimde en büyük çıkacaktı. Bu da doğrudur o zaman. Ee, A ile B'nin birleşiminden, yani eleman sayısı A'nın eleman sayısına eşit oluyormuş. Canlar bu olamaz çünkü birleşim büyük olanını çıkartmak gerekirdi. Ya burada B olması gerekirdi. Onun için yanlış. Bakın üçünü kesiştirdiğinizde kesişim en küçüğü çıkartacaktı. A'yı çıkartmış, doğrudur. Birleştirdiğinizde en büyüğü C'yi çıkartması gerekirdi. Onu çıkartmış, doğrudur. O zaman dört maddemiz kesinlikle doğrudur dedik. İkinci sorumuzda ifadesinin en sade şekli soruluyor canlar. Hatırlayın, mantıkta da bu tarz sorularda çalışmıştık. Öncelikle dikkat edin. Bakın şurada sembollerin farklı olduğunu görüyorsunuz. Ayrıca parantezin içerisindeki ifade dışarıda da mevcut olduğu için biz ne diyorduk bunun sonucuna? Direkt onun kopyası çıkacaktır diyorduk. Sonra bakın canlar, A ile boş kümeyi birleştirdiğimizde A'nın kendisi çıkacaktır diyorduk. Arada kesişim. E kendisiyle kesişim işlemine girdiğinde tek kuvvet özelliğiydi. Yine A çıkacaktı. Cevabımız Adana şıkkı gelmiş oldu. Üçüncü sorumuzda yine bakın karışık bir ifade var karşımızda. Canlar şimdi öncelikle şu basitlerle başlayalım. A kümesi ile evrenseli kesiştirdiğimizde kesişim küçük olanını çıkartıyordu. Evrensel en büyüktür değil mi? Hatta e, bütün kümelerimiz evrensel kümenin alt kümesiydi. Burada bir alt küme mantığı var yine. Evrensel en büyük, A ona göre küçük. Kesişimde de küçük olan çıkacaktı. A'yı çıkarttık. Şimdi dikkat edin bakın burada bir dağılma özelliği yansıtılmış. Biz bunu bir kapatalım. Kim dağıtılmış? Bir kere ortak harfleri buluyorduk. A kümesi dağıtılmış. Hangi işlemle dağıtılmış? Birleşim işlemiyle dağıtılmış. Canlar şimdi geldim ben onu kapatıyorum bakın. İşaretlemediklerimi Bir parantezin içine yazıyorum. İşaretlediklerim de dışarıdan dağılarak gelenler. Dağıttığınız zaman yine burası olacaktır. Şimdi elimizde bu var. Kesişim A olmuş oldu. Canlar mantıken bir düşünelim. Şimdi şurası bence A kümesinden büyük bir küme gelecek. Neden? Şimdi B ile C'yi kesiştirdiğinde sonuçta buradan bir küme gelecek. E bunu A ile birleştirdiğinde mantıken A'dan daha büyük gelecek. E burada A var. Burada A'dan büyük bir küme var. Kesişim ne diyordu? Küçük olanını al diyordu. A burada buraya göre daha küçük olduğu için yine cevabımız A kümesi olacaktı. Yani Edirne şıkkı. Son sorumuzda canlar yine karışık bir ifade var elimizde. Dikkat edin bakın. Burada da şöyle bir düşünebilirsiniz. Şimdi bunlar biraz karışık olduğu için ben bunlara bir değişken isim atayım. Mesela şu A kümesi olsun. Hani böyle uzun uzun bunu yazmıyorum da bunun tamamını A kümesi diyorum. Canlar bu da A kümesi olmaz mı? Kesinlikle olur. Değişme özelliği kesişimde fark etmiyordu. Öyle bir özellik vardı zaten. Yerleri değişik olarak verilmiş ama değişme özelliği olduğu için ikisi de aynı kümedir. Peki şu da farklı bir küme olduğu için şuna da B diyorum. Şimdi bakın en sade haliyle daha rahat göreceksiniz. A birleşim, B kesişim, A parantezin içerisinde. Bir kere hocam işaretler, semboller farklı. Parantezin içerisindeki ifade dışarıda da mevcut. O zaman kendisini çıkartacaktı. E biz A'yı kime demiştik? K kesişim L'ye demiştik. Yani sonucumuz Bursa şıkkı olmuş olacaktır.